Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün yirmi beş Ağustos Perşembe, A B D Saratoga'da yirmi dokuz koşulu bir program var. yirmi sıfır beşte başlayacak ilk koşu bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. yirmi binlik bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi kırk bin dolar olan dört numaralı Supersonic kariyerin ilk startında Practical Joke yavrusu Ricardo Santana Junior ile start alıyor. iki numaralı Necromancer Javier Castellano ile start alacak. beş numaralı Moon Warrior Luis Saez ile start alacak olan bir Malibu Moon yavrusu. altı numaralı Monterey Peninsula Jose Gomez ile ve son olarak üç numaralı Naked and Famous bu koşuda şans verdiğim isimler. Atların performansları önceki startlarına göre son derece kötü. Burayı yapabiliyorsanız haş yapın diye öneriyorum. İkinci ko-, koşu bir maiden koşu, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. üç isim hariç çoğu ilk kez start alıyor bu koşuda. yüz beş bin dolarlık üst grup bir maiden koşu, on numaralı Playlist Wesley Ward'un antrenör ettiği bir Uncle Mo yavrusu John Velazquez ile start alıyor. altı numaralı Lady Caragio Junior Alvarado ile start alıyor. William Mott'un antrenör ettiği bir isim. beş numaralı Can't Keep Me Down The Factory yavrusu Todd Pletcher'ın antrenörü Irad Ortiz Junior ile start alacak. iki numaralı Esauria Jose Ortiz ile start alacak olan bir Super Saver yavrusu. E, iki isim daha söyleyeceğim. sekiz numaralı Don't Look Back At All Flavien Prat'la ve yedi numaralı Rocket City Into Mischief yavrusu Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte start alacak. Ee, koşuya baktığınızda koşu elli binlik bir satış koşusu, elli beş bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. altı numaralı Saint Joe Louis, e, Joel Rosario ile start alıyor. bin yüz metre, bin yedi yüz metre çim pistteki son startında ikinciliği var. Son altı startının tamamında favori çıkmış bu isim arkadaşlar. Chad Brown'un antrenör ettiği. Bugün de büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. altı numaralı Saint Joe Louis. yedi numaralı Mercy Luis Saez ile rakip olarak önereceğim isim. Diğer bir isim de dört numaralı Royal Spirit Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir Into Mischief yavrusu. Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu yetmiş beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi altmış bin dolar olan burada da dört isme yer vereceğiz. yedi numaralı İyah Golden Sands yavrusu kariyerin ilk startında dokuz metre kum pistte ikinciliği var. Jose Ortiz ile start alıyor bugün. altı numaralı Royal Mover Irad Ortiz Junior ile start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. beş numaralı Secret Thunder Luis Saez ile Boldly Oro yavrusu ve son olarak sekiz numaralı Star Attitude Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim isimler.
Beşinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yirmi binlik bir satış koşusu, toplam ikramiyesi elli iki bin dolar olan beş numaralı Dust Devil'la başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan son dört startında iki ikinciliği, bir üçüncülüğü var. bin yedi yüz metre kum pistte ikincilikleri. Üçüncülüğü de bin altı yüz yetmiş metre kum pistte. sekiz numaralı Local On Javier Castellano ile start alacak. Ee, bir önceki son koşu hariç üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ve son olarak iki numaralı Joker Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Bin sekiz yüz metre kum pistte üçüncülüğü var. Son iki startında, e, önceki startta bin yedi yüz kum, ondan önce de bir bin yedi yüz metre kum pistte altı Mayıs'ta ikinciliği var. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus uzun mesafede iki bin dört yüz metre çim pistte start alıyor. Burada da yedi numaralı Light Stars'ı tek olarak önereceğim. Koşuya bakalım koşu. altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi yüz yirmi bin dolar olan yedi numaralı Light Stars, e, Fransa'dan gelen bir isim. E, kariyerinin Amerika'daki ilk startında veya son startında, e, iki bin iki yüz metre çim pistte bir dördüncülüğü var. Ondan önce de, e, nispeten üst grup koşularda start almış Fransa'da. Bugün Joel Rosario ile bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin dokuz yüz metre çim pistte bir koşu. on altı isim start alacak gözüküyor. Bir kısmı yedek bunların. yüz on beş binlik bir şartlı koşu. üç grup bir şartlı koşu. Burada günün en zor koşusu diyebilirim. sekiz numaralı Impulsiveness'la başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan son startında yüz beş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşuyu bin altı yüz metre çim pistte yaklaşık bir boy farkla bir otuz yedi on üç derecesiyle kazanmış bir isim. Daha sonra bir numaralı James Jones, Flavien Prat ile start alacak bugün. beş Mayıs'taki yüz yirmi binlik maiden koşuyu kazanıyor. bin sekiz yüz metre çim pistte bir kırk dokuz doksan dokuzda, daha sonra bir black type koşuda ve elli yedi binlik bir şartlı koşuda start almış. üç numaralı Dancing, Dancing with the Stars, Luis Saez ile start alıyor. bin yedi yüz metre çim pistte kırk beş binlik şartlı satış koşusunu kazanıyor son startında aynı jokeyle. yedi numaralı The Grey Wizard, e, bir önceki startında, e, bir maiden koşuyu kazanıyor, favori oldu. iki bin metre tapeta pistte. Son startında da iki bin iki yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. Yarım boy farklı. Her ikisi de son, son iki startı favori olduğu startları. dokuz numaralı Modern Science, e, Julien Leparoux'la start alıyor. Favori olduğu son startında bin sekiz yüz metre çim pistte yetmiş binlik bir şartlı koşuda yarım boy farklı ikinciliği var.
beş numaralı Dripping Gold Jose Lezcano ile şans verdiğim diğer bir isim. dört numaralı Daunt Jose Gomez ile ve son olarak iki numaralı Search for Truth Trevor McCarthy ile şans verdiğim diğer bir isim. E, bu sene ilk kez start alacak iki numaralı Search for Truth üç yüz elli dokuz yaklaşık bir sene sonra start alıyor. sekizinci koşu bir maiden koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alıyor. Koşuda sekiz isim start alacak. Ee, bir önceki koşuda on üçten itibaren olan isimler yedek isimler. Koşu yüz beş bin dolarlık bir maiden koşu. sekizinci koşu. beş numaralı Tizzy in the Sky ile başlayacağız. bin üç yüz metre kum pistte kariyerin ilk startında ikinciliği var. Joel Rosario ile bugün de aynı jokey ile start alıyor. yedi numaralı Liquid Duty Provider Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında baş farkıyla ikinciliği var. bin iki yüz metre kum pistte yüz beş binlik maiden koşuda ve son olarak sekiz numaralı Precursory John Velazquez ile o da doksan binlik bir maiden koşuda bin altı yüz metre kum pistteki son startında ikinciliği var. Geldik son koşuya. Risk Averse Stakes koşusu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alıyor. altı numaralı Customer List ve dokuz numaralı Faith in Humanity eküri koşu yüz otuz beş bin dolarlık bir stakes koşu. beş numaralı Kanisi ile başlayacağız. Javier Castellano ile start alacak olan kariyerinde üç kez start almış. Bu sene bir Mayıs'ta bin yedi yüz metre çim pistte maiden koşuyu kazanıyor aynı jokeyle. Kariyerindeki bütün startları aynı jokeyle. Önceki startında da favori olduğu startı bin yedi yüz metre çim pistte ikinciliği var yarım boy farkla. Son startında da seksen binlik bir şartlı satış koşusunu bin sekiz yüz metre çim pistte yaklaşık bir boy farkla bir kırk dokuz seksen beş derecesiyle kazanıyor. üç numaralı Skims e, Joel Rosario ile start alıyor. Son üç startı bu seneki grup iki ve grup üç koşular iki üçüncülüğü var grup iki koşularda. Grup üçte de beşinci olmuş. Ondan önce de on altı Şubat'ta bin yedi yüz metre çim pistteki yetmiş beş binlik şartlı satış koşusunu kazanmış bir isim. dokuz numaralı Faith in Humanity bin yedi yüz metre çim pistteki elli beş binlik maiden koşuyu kazanan, favori olduğu son startında kazanan dokuz numaralı Faith in Humanity ile ekürü olan altı numaralı Customer List Chad Brown antrenör Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Bu da geçen seneki son startında bin altı yüz metre çim pistteki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra bir listed koşuda beşinci ve Kanisi'nin kazandığı koşuda da dördüncülüğü var son startında. Son olarak bir numaralı Missy Greer, Kendrick Carmouche'la bu koşuda şans verdiğim son isim. E, son startında yüz on beş binlik bir şartlı koşuda bir buçuk boy farklı üçüncülüğü var. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce bugünkü Saratoga yarışlarına ait yurt dışı bahislerin seçimleri, Andy Serling ve Anthony Stable'ın seçimleri ekranda görüldüğü şekilde. Race bir, birinci altılı Ganyan ilk ayağı, Race dört, ikinci altılı Ganyan ilk ayağı ve Race dokuz, ikinci altılı Ganyan'ın son ayağı her iki e, yorumcu için. Bu yorumlardan istifade etmek isteyen arkadaşlar videonun bu kısmından istifade edebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak dört numaralı Supersonic, iki numaralı Necromancer, beş numaralı Moon Warrior, altı numaralı Monterey Peninsula ve üç numaralı Naked and Famous. İkinci koşu on numaralı Playlist, altı numaralı Lady Caraccio, beş numaralı Can't Keep, Keep Me Down, iki numaralı Esauria, sekiz numaralı Don't Look Back at All ve yedi numaralı Rocket City. Üçüncü koşu altı numaralı Saint Joe Louis, yedi numaralı Mercy ve dört numaralı Royal Spirit. Dördüncü koşu yedi numaralı Eya, altı numaralı Royal Mover, beş numaralı Secret Thunder ve sekiz numaralı Star Attitude. Beşinci koşu beş numaralı Dust Devil, sekiz numaralı Locally Owned ve iki numaralı Geocare. Altıncı koşu yedi numaralı Light Stars'ı Joel Rosario ile tek olarak öneriyorum. Yedinci koşu biraz zor bir koşu. sekiz numaralı Impulsiveness, bir numaralı James Jones, James Jones, üç numaralı Dancing with the Stars, yedi numaralı The Grey Wizard, dokuz numaralı Modern Size, beş numaralı Dripping Gold, dört numaralı Down ve iki numaralı Search for Truth. sekizinci koşuda da beş numaralı Tizzy in the Sky, yedi numaralı Liquidity Provider ve sekiz numaralı Precursory. Son ayakta da beş numaralı Canisi, üç numaralı Skims, altı numaralı Customer List, dokuzda Ekürü gördüğünüz gibi ve on bir numaralı Wonka önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir perşembe günü diliyorum. Hepinize iyi günler.